Merhaba millet, Unal Yapim olarak yeni bir Paladins oyunuyla karşınızdayım. Ne zamandır tatildeydim biliyorum, isteyip isteyip duruyordunuz ve sonunda geldim ve ev birazcık soğuk olduğu için zaten üzerimden anlarsınız abi. Ee, bir nasıl diyeyim sweat tişört daha aldım üzerime, daha iyi olacaktır. Yeni karakter Torvald ile oynayacağız. Ee, bu karakteri birazcık incelemiştim. Hani özetlemelerine de baktım, bir de eğitimini de iyice inceledikten sonra karakterin güzel bir defans e, olduğuna inanıyorum.
Customize your champion.
Yani atak gücü de çok iyi. Böyle oyundaki Symmetra karakterine benziyor ama defans yani kalkan seçeneği çok yüksek.
Prepare for battle.
E, örneğin mouse'unuzu sağ tıkladığınız anda birden canınızı arttırıyor ve kalkan değerlerinizi arttırabiliyor. Bunun dışında F adama attığınız zaman bloke ediyor. E, kısa bir süreliğine tabii ki.
Overloading spatial regulators.
Ama tam hani böyle sersemliyor da denemez. K'den onun net açıklamasını da yapalım.
Elevating runic petabytes.
Ee, abi F'e attığınız zaman düşmanları bir buçuk saniye boyunca sessizleştiren ve silahlarını bırakan kısa menzilli bir patlama ateşliyor. Yani size bir nevi ateş edemiyorlar ama bir buçuk saniye boyunca. Hani burada ne yaparsınız ne edersiniz orası belli değil. Ee, Q atada bildiğiniz sizin takımdan bir arkadaşınızı koruyabiliyorsunuz. Ve ben P V A yani P V E bölümüne girdim.
The battle is about to begin.
Bu bölüm abi sizlere otomatikman e, aksiyon katıyor. Bu oyuna gelmesi çok güzel olmuş. Sizlere e, şu an kaplumbağalara karşıyız mesela. Makualar birden saldırıyor ve Pip var bir kenarda. E, Pip onlara heal yaparken Makualar da bize saldırıyorlar. Bu gerçekten efsanevi bir şey.
Five, four, three, two, good game.
Ben tabii ki burada olabildiğince e, canımın artmasını ve can çalmayı al- almayı tercih ediyorum.
One. The battle has begun. Good luck.
Başlayalım abi. Bu arada nasılsınız? İyi misiniz gençler? Nasıl gidiyor? Yokken.
Has drawn first blood.
La o ne oldu? Oha, ortada kimse yok la. Bir Meldemba var ha. Allah beni aldılar. Abi sağa bas kaç. Oo, çok fazla Makua vardı içeride. Resmen yediler abi beni ortada. Oyunun birazcık şeyi var. Herkes çektiği için F'le yani Makualar otomatik P C bilgisayar yani. Ee, karşı oynuyorsunuz zaten. Makualar abi sizi çektiği için bazen oyun böyle bir sağdan soldan donabiliyor.
Overtime.
Abi hemen hızlıcana gideyim.
Enemy killing.
Ah be, vallahi bak Q'ya da bastım adama. Sen benimsin moruk. Ah be. Abi yenildik ya. Bizimkiler de işi yok herhalde. Ben de gerçi birazcık şeyle oynuyorum ama. Evet, biz de ataklık karakteri bayağı azalmışız ya. Ultiyi de boşu boşuna bastım yemin ediyorum. O arkamı dönüp orayı bir temizleseydim çok iyi olacaktı. Ee, tabii ki bu karakter yeni çıktığı için bayağı oynamam gerekiyor ki gelişeyim. Bu ikinci oynayışım olacak bu karakterle bir nevi. Ee, daha önce tatildeki laptopumla denedim oynayayım mı diye ama maalesef Paladins gibi Paladins'i bile kaldırmadı yani, öyle düşünün. Ee, aa, adam Rusmuş ama anlamıyorum.
Oğlum heal yok ki bizde. Ee, dur. Ee, Pipi öldürdüler mi iş bitiyor ya.
Five, four, three, two, one.
Biri arkadan dolanıp aslında Pipi alabilir ya. Ben gitsem çok ama ben defansım ya. Benim gitmemin bir mantığı olmaz. Ben olabildiğince...
We put our heads together.
Ben ne dedim abi? Pipi alın diyorum. Başta kimse pipi almıyor. Güzel. Şimdi bir de onu aldık mı? Güzel. <laughs> İyi, hepsini rahatlıkla alabildik. Var mı bir sıkıntı yok abi. Çok iyi. Şimdilik E'yi de attığım zaman ben bunları uzağa doğru fırlatırım. Hayatta gelemezler. Ki cesaret bile edemiyorlar gördüğünüz gibi. Oha oha. Beni...
Overtime.
Hayır hayır hayır, adamı koruyamadım. <laughs> Güzeldi. Bumpking'in abi attığı o bomba çok işe yaradı bu el. E, adamın sürekli makuaları ters çeviriyor. Biz de haklayabildik rahatlıkla. Bu güzel oldu. Abi şuna ver. Çok iyi. Abi bence bu karakterde en başta alınması gereken şey liman. İkinci olarak da alınması gereken moral desteği. Neden moral desteği? Ultinizi daha hızlı e, bir biçimde çıkmasını sağlıyor. Ve ultiniz öyle hafif bir şey gibi gözüküyor ama bütün takımı boylu boyuna uzağa fırlatabileceğiniz tarzda bir atak gücüne sahip. Bu gerçekten çok iyi. Hadi bakalım bizimkiler çıksın. bir bir kaldık. Büyük ihtimalle biz alacağız. İnşallah yine eskisi gibi olur. Hepimizin de ultisi var ha. Ulti time yazayım da. <laughs> Ultiyi yapıştıralım abi. Atağımızı iyi yaptık. Bu sefer sağdan soldan gelmeyince ve ben bu karakteri gerçekten beğendim yani. Hoşuma gitti. Sizlerin de almasını öneriyorum. Kart dizilimini birazcık daha oynadıktan sonra e, yaparım ben bunun da. Yeni gelen karakter de olacak bir tane bayan. Onunla beraber inşallah yürütürüz. Heh, devir la devir la. Tamamdır. La pip ya pip ya. Ah be, sağ tıklayamadım. Bayağı sıkıştırdılar. Pip'i öldürmeleri lazım ya. Pip ölmezse abi çok zor. Baksana abi çılgın ya. <laughs> Pip var ya havada karada milleti avlıyor. Oha, iki kişi kalmış. Ee, diğer makualar biraz yavaş gelir bize göre. Neyse ultim var Allah'tan.
Abi abi çok kötüyüm, çok kötüyüm. Aa, çok fena sıkıştırdılar ya. Makualarla el bayağı zevkli oluyor ama öneririm hepinize. Ya Pip'i öldürmüyorlar bak, Pip takır takır vuruyor ya. Oha, beşi de ortada. Alamayacağız, alamayacağız. Overtime verecek gibi ama zannetmiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Yapma. Yapma. Abi çok zor ya. Yemin ediyorum çok zor. Bir, ee, bir kere deneme oyunumda oynadığımda başarabilmiştik, yenmiştik. Ama bu takımda olmadı. Ya olabildiğince Bomb King ortaya Q'yu atabilse hiç sıkıntı olmayacak aslında. Ama ben elimden geleni yaptım abi. Pip ölmezse kesinlikle takım burada ee, gidiyor. Onu anladım bir kere. Bizde en iyi oynayan Tahir olmuş. Daha bölüm herhalde böyle birazcık temasal sıkıntılara sahip. Güncelleme ile düzeltirler diye düşünüyorum. Bir kere daha bu bölüm oynayacağım ya. Çok hoşuma gitti çünkü. Bomb King'in abi ee, şeyi çok iyi ha. Attığı bombalar. Bomb King bomba atmaktansa Q'yu olabildiğince fazla atarsa e, bu oyunda yenebileceğinize inanıyorum. Çünkü e, diğerlerinin kalkanları hep boşa çıkıyor. Evet abi, tekrar oynayalım. İnşallah bu el düzgün bir maç gelir. Yine aynı karakteri seçeyim de <laughs> kimse almadan Torvald'ı hemen alalım.
Select a champion.
Güzel. Hemen aldık. Elindeki şu aleti çok güzel ya. Böyle çok değişik yapmışlar karakteri. Yani özen göstermişler. Hemen kıyafetimizi de değiştirelim hazır oyuna konsantre olmuşken abi. Elini e, ben üzerine şey yaptıktan sonra elini yeşil yapmayı düşünüyordum. Şunu.
Where we're going, we don't need cars.
Bunu alsın.
Actually, uh, hold on to this one.
Tamam. Kafalıkta herhalde gözlük değişiyor abi. Gözlüğü de şöyle yaparsam son saniye belki alır.
Class is in session. Champion.
Aldı. Tamam dedim. Aa.
Prepare for battle.
Tamam. Şimdi lan sarı gibi yeşil lan o. Tüh. Değiştirmedi herhalde. Neyse, eldiveni meldiveni aldık. Önemli olan o abi. <laughs> Kıyafeti değiştirdik. Aa, yeni yeni bir yer gel geldi. Aa evet, farklı bir yer geldi. Bakalım bu yerde neler yapabileceğiz. Aa, Kinessa var.
Overloading spatial regulators.
Aa, çok çok kötü.
Elevating runic petabytes.
Burada bu arada kartlarını da inceleyeyim hazır bakmak bakarken. Saf dışı bırakma sana üç yüz kalkan kazandırıyor. Güzel, maksimum temel sağlam dört yüz elli arttırıyor. Ee, doldurmanı bekleme süresi bir saniye azaltıyor. Runic patlaması bekleme süresi iki saniye azaltıyor. Yeniden doldurmasını yüzde on düşürür. Ee, ilginç. Bunlara bakmam lazım iyicene.
Battle is about to begin.
Abi moral desteği kesinlikle şart. Yaşam sökmeyi daha denemedim ama büyük ihtimalle işe yarıyordur. Çünkü basılı tuttuğunuz anda sürekli can çektiği için ee, muhtemelen yapacaktır. Yine takımda şey var, Bomb King var. Abi o Q'sunu atması lazım.
Five, four, three, two, one.
Neredeyiz lan?
Let the battle begin.
Q'yu bol bol atarsa hiçbir sıkıntı yok abi. Her türlü alırız. Kaplumbağalarla bu bölüm gerçekten zorluyormuş ha. Ben böyle ummuyordum. Bölüm haritasını farklı gösterdi. Gelen harita farklı oldu. Çok güzel abi. Çok güzel. Çok güzel.
First blood.
Abi bu, bu karakterin bir kötü huyu var. Atak yaparken herkese kaynıyorsunuz. La şu la şu la. Kaçıyor ben. La yapmayın şunu ya. Oha ya, herif hemen ulti çıkardı ya. Benim gibi moral desteği alıyorlar ha.
Enemy double.
Lan ultiyi kullanacaktım. Yapma ya, yapma ya.
Enemy.
Huu! <laughs> Çok kötü oldu. Abi Pip'i öldürmedik mi sıkıntı.
The tide
Pip çok iyi oynuyor ya. Pip'in hatta Master Pip'tir diyor. Baksana abi. Pip bizi yedi ya. Allah. Abi hiç affetmememiz lazım sizi ya. Var ya. Hiko'nun olması lazım abi. Hiko'suz bölüm oynuyorum ondan. Hiko Atakır bir şey alsa, Bomb King olsa, o Q'yu atsa. Q diyecektim. K, G. <laughs> Pip'i öldürürsek var ya hepsi bitiriyor ya. Çok rahat bitiririz de bizimkiler birazcık cortluyor. Pip'i böyle bir havaya ben kaldırıp atayım olsa ilk başta. Arkadan gideceğim. Başka çare kalmadı. Bunlar öldüremiyor abi. Geçen elki olayın aynısını burada da yaşıyoruz.
Five, four,
Oyuna da ikinci, üçüncü işte bu da üçüncü girişim ama hemen mantığını çözdüm yani. Arkada Pip çok iyi heal yapıyor. Bir kere her türlü. Bütün Q'larını M'larını açtığı için abi bizimkileri zorluyor. Lan beni kim bu kadar yukarı attı la? Bak bak bak, Pip'i gördünüz mü? Abi direkt yapıştırdı ya herif.
Ya artık öldürürsünüz ya. Öldürün ya.
Enemy rampage.
Yapma bunu, yapma bunu, yapma bunu. Onun bak canı dolacak yeniden. Vay anasını. Abi Kinessa'nın ortada ne işi var ya Rabbim ya. Abi çık tepeye mepeye vur ya. Allah, adamlara bak nasıl oynuyorlar ya.
Enemy double.
Ya abi sen trollüğüne mi geldin ya? Kadının yaptığına bir bakar mısınız ya? Abi giriyor Kinessa ortaya, adam mı mıhlamaya çalışıyor? Ulan benim gibi kalkan olsan ne olacak? Yok abi yok. Yenene kadar oynayacağım. Bir el daha geliyor abi. Bir el daha oynayacağım. Ya bu Kinessa var ya, tam bir saftirik ya. Hiç utanmıyorsunuz da karşı tarafın bildiğim şeyi pip oldu ya. Abi yeni oyun, yeni başlayanlarla mı oynatıyor bu beni? Ne yapıyor anlamadım ya. Abi Pip orada Allah aşkına yaptığı harekete bir bakar mısınız ya? Ya sen ne giriyorsun abi araya? Git uzaktan uzaktan patır kütür vur. Sonra çıldırınca çıldırdı oluyor. En iyileri hatta ben olurum diye bekliyordum. Ben bile olamamışım valla. Şeytan diyor Torvald olma, başka karakterle gir. Ama bu videoyu sırf bu yeni karaktere adadım. Bunun birazcık tadını çıkarayım. Ondan sonra diğer karakterlerle bu P V, e, P V E bölümüne girer. Daha sağlam oynarız. Abi herifteki iyileştirmeye baksana. otuz yedi bin iyileştirme ya. Deli gibi paso basıyor. Paso. İki kişi girmedi. Girmeyecekseniz niye play'e basıyorsunuz? Bizdekilerin keşke seviyelerine baksaydım ha. Dur bakayım. Ha, seviyelerine bakacaktım. Ulan buradan da gözükmez.
Choose your champion.
Seç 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 seç.
Torvald.
Tamam seçtim. Abi Torvald'ın tek sıkıntısı şey. Bir karaktere bakarken ani anda iki üç kişi geldiği zaman o atak sağ sol hemen en yakındakine vuruyor. O kötü. Onun dışındakiler iyi. Ee, oo bak bu sefer kaliteli oyuncular geldi bak. Bumpking çok iyi. Ee, şeyde neydi bunun adı? Adını unuttum lan karakterin. Ana. Dur bakayım. Ruckus, Ruckus. Lan Ruckus'ın adını unuttuk lan. Vallahi iki, iki gün tatile gittik. <laughs> İki günde değil gerçi, bayağı oldu.
Customize your champion.
Bir iki hafta, iki haftalık herhalde tatilimde. Sizlere biraz depo yayınladım.
Prepare for battle.
O yüzden kusura bakmayın. Overwatch'ın da tabii ki yeni versiyonları gelecek. Ee, onları da hazırlıyorum. Şimdi geldiğim günün akşamındayım şu anda. Hemen videoya oturdum vallahi sizler için. Hadi abi bu takımdan iş çıkar gibi.
So much knowledge hidden here, waiting to be discovered.
Hadi abi siz pipi killeyin. Öldürün bana yeter. Ben ortaya sıçrıyorum zaten. Şu sağ tıklama olayı çok iyi ya. Gerçekten savunma anlamında filan.
The battle is about to begin.
Aa, şeyleri almadım lan. Kartları almadık ha. Cortluyordum yemin ediyorum gider ayak. Sakin ol aslanım. Bir de ben basarım sana kalkan. Öf.
Five,
Ne efsane vurur var ya. Rakısı koruyacağım zaten.
three, two, one.
Başkasına fazla bakmayacağım.
And so it begins.
İlk başta bakacağım. Ee, şeyi onların öldürmesine izin vereceğim. Ben fazla atak yapmayacağım.
Firing on me!
Oğlum bu Makua nasıl böyle çıldırdı saniyede ya?
Right love. I
La beni öldürüyorlar. Ah be, adamı kurtaramadım. O kim la, Pip mi? Çakala bak, çakala yine girdi. Güzel. Oradan aradan bak millete de heal veriyorum ha. Aksatmıyorum yani. Dol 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 dol. Güzel güzel.
Overtime. Killing spree.
Bak abi takım yürüdü mü yürüyor ya. Takımın kaliteli olsun şerefsizim var ya. Good game, good good. Mükemmel. Yemin ediyorum efsaneydi. Güzel oyundu. Adamlar iyi oynuyor ha. İşte atak dediğim böyle olur abi. Pipi çekiyor pat öldürüyor. Pipi çekiyor pat <laughs> öldürüyor. Oyunun böyle zevki çıkıyor. Kalkanı ben siz şöyleyken bile yani duvarın arkasındasınız atıyorum. Bir kere ateş ederken Q'ya bastığınızda bile algılıyor. Bunu iyi, iyi düşünmüşler yani mantıklı olmuş bu karar. Ee, liman aldık. Yaşam sökmeyi geliştirdim. Ardından yıkıcıyı mı geliştirsem ki kalkanlarını daha hızlı bitiririz. Hmm. Ya bunu bunu kullanmanın pek bir mantığı yok. Çünkü Pip bomba attığında tak diye hemen iyileştiriyor. Yanında hani Grover falan olsa e, bunu almanız, dağlama dediği şeyi alsanız daha mantıklı olur tabii ki. Silah atışlarını konuştuğunda yüzde elli hasar verir.
Five, four, three, two.
E, Allah, yıkıcı en mantıklısı benim için şimdilik.
Where we're going, one. We don't need horses.
Kalkanlarına zarar vereyim. Benim ataklarım o kadar önemi olmuyor çünkü. Ya biraz geride duracağım şimdi. Lan ben dönüştüm diye korktum ha.
That's not ready yet.
Oha ya, bu nasıl böyle fırlatıyor la bizi? Oyuncak gibi oynuyor. Gel la buraya Pip.
Won't hold forever.
Ah. Bayağı uzağa fırlattım ama canım azdı tabi. Bombalara oturduk o sırada. Oo, oğlum herif oradan oraya nasıl attı lan o zinciri? Makualar var ya çıldırıyor. Allah bu el gitti ha. Ultileri kullandık kullandık ama. Dur bakayım, hiç belli olmaz.
Okay. Okay.
Helal helal helal. Vallahi adamlar ikisi iyi almışlar ha.
Okay. Okay.
Biz öldük mü öldük ama olsun.
Okay. Okay.
Dur abi F atacağım hemen cortlatacağım. Gel la buraya bir. Ah burada çok iyi oyaladım ya. Anca bir tanesini öldürebildim.
Victory.
Yes işte bu abi. Komando gücü gibi yemin ediyorum ortaya bir bindik. Yumruk gibi çaktık şeyi. Ee, kendimizi iyi gösterdik. Bomb King'in abi herifleri tepe taklak etmesi çok iyiydi. Bayağı işe yaradı. Ki on yedi seviyeymiş herif. Deli gibi Bomb King oynamış abi. Bakalım ne yapmış. Oo, orada çok güzel hareket yapmış bak. Abo. Mükemmel. İyi, çok iyi katletmiş. Ultiyi ortada basması biraz tehlikeliydi ama e, güzel oyun almış. Huh, güzel oyundu. Vallahi güzeldi. Skorlara bakalım. En fazla teknik <laughs> en fazla kalkanı ben. Kendi takımımıza göre tabii ki ben basacağım abi. Ruckus'ın basacak hali yok. Güzel oyundu. sekiz kişi alabilmişim. Vallahi bu defans karakteri gerçekten hoşuma gitti. Ee, sizin de oynamanızı tavsiye ederim. Bugünlük videom biraz kısa olsun. Çünkü abi başım gerçekten çok ağrıyor. Ee, bundan sonraki videolarda daha yüksek seviyede, yani otuz dakikayı aşacak şekilde oynarım, merak etmeyin. Ee, daha yeni geldim. Beni de birazcık düşünüyorsanız ee, yani yarına kalsın diyorum açıkçası. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarla yine karşınızda olacağım. Hey hey, daha eğlence bitmedi. Hemen kanalımın sayfasına giderek abone ol butonuna tıklayabilirsin ve bu eğlenceye sen de katılabilirsin. Abone olduktan sonra yanındaki çan işaretine bastığında bu kanalla ilgili tüm bilgilendirmeleri sen eğer istiyorsan buna tıklayarak kaydet dersen videolarımı ilk önce sen göreceksin ve sen beğenebileceksin. Hafta içleri üç tane video koyuyorum günlük olarak. Hafta sonları toplamda beş video koyduğum için baya bir eğlenceye açık kanal olduğumuzu garantilemiş oluyoruz. Hadi daha ne bekliyorsun? Sen de aramıza katılabilirsin.